Charles Leclerc'in üçüncü kez üst üste pole pozisyonu ve Sergio Perez ile Carlos Sainz'in garip kazası. Geride bıraktığımız Monaco Grand Prix'si sıralama turlarında yerel kahraman Leclerc pole pozisyonuna yükselirken ikinci sırada Carlos Sainz, üçüncü sırada Sergio Perez'i görüyoruz. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün Monaco Grand Prix'sindeki sıralama turlarını değerlendirmeye çalışacağız. Yine önümüzdeki günlerde gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın ve videoya da beğeni atarsanız sevinirim. Aynı zamanda F bir yirmi iki çekilişimiz var. Şimdi Leclerc ve Ferrari ikilisi bu hafta sonuna favori olarak gelmişti. Zaten önceki videolarda vesaire sürekli olarak söylüyorduk. Monaco'nun en avantajlı takımı Ferrari diye. Bunda birçok sebep var. Aracın yavaş virajlardaki hızı, çekiş konusundaki üstünlüğü, her anlamda Ferrari adına iyi bir pist olacağını biliyorduk ve Leclerc bunu kanıtlamış oldu. Hatta son turunu atabilmiş olsaydı bir on civarlarına inecekti. Gerçekten inanılmaz bir hızı var Leclerc'in tek tur konusunda. Hani bence griddeki en iyi tek tur pilotu, altındaki aracın bazen iki bin yirmi yılında çok daha üstüne çıktığını görmüştük. Yarış içerisindeki hızı ve yağmur performansı belki tartışılabilir. Yarış performansı da iyi gerçi ama bu konularda belki tartışılabilir ama tek tur konusunda gridin en iyisi. Hani tabii diğer özellikler sonrasında artacaktır ama tek tur konusunda saf hız anlamında Leclerc'e yakın bir isim yok gibi şu anda pist üzerinde. Daha öncesinde de bunu defalarca görmüştük. Altındaki aracı olmaması gerektiği bir yere taşıma konusunda usta, özellikle sıralama turlarında. Ferrari'nin bu hafta sonu üstün olmasının diğer bir nedeni ise küçük turbo tasarımı olduğu söyleniyor. Ferrari motorlu araçlar çok daha iyi bir çekişe sahip. Özellikle M G U H ünitesindeki devir sınırı da bu konuda takıma yardımcı oluyor. Hani dayanıklılık anlamında biraz endişe var ama performans konusunda, çekiş anlamında Ferrari motoru en iyi araç, en iyi pilot kombinasyonuna sahip, özellikle Leclerc'le beraber. Şimdi geliyoruz Carlos Sainz ve Sergio Perez'e. Carlos aslında önceki haftaları düşündüğümüzde takımın ondan yapması gerektiğini yaptı. Zaten pole oynayabileceğini pek sanmıyorum. Çünkü zaten Leclerc'in son turunda kırmızı bayrak öncesinde yarım saniyelik bir gelişim bile gösterebileceğini gösteren ilk sektör derecesini görmüştük. İlk sektörde sıfır nokta yüz altmış civarında bir gelişim vardı Monakolu pilot tarafında. Carlos ona yaklaşamazdı ama ikinci sırayı alarak takımın istediğini yapacak gibi görünüyordu. Tabi Sergio Perez'in ikinci sektörü gelişirse vesaire onu bilmiyoruz ama genel anlamda Carlos önceki haftaya göre fena bir dönüş yapmadı. Burada geçiş yapılamadığını da düşünürsek yarınki yarışta Ferrari'nin elini güçlendiren bir durum söz konusu. Tabi yarınki yarışta yağmur beklentisi de var, onu da söyleyelim. yüzde yetmiş civarında bir yağmur beklentisi var. En son iki bin sekiz ve iki bin on altı yıllarında yağmurda Monaco yarışı görmüştük ve harika yarışlardı. Yine aynısı olursa seyir zevki tavan yapacaktır Monaco'da.
Üçüncü sıraya geliyoruz. Sergio Perez bu hafta sonu bence Leclerc'in tek rakibi konumundaydı. Leclerc genel anlamda cevap verecek hıza sahipti ama Perez bence Leclerc'e yakın tek isim konumundaydı. Verstappen genel anlamda ilk antrenman seansı sonunda yeterince araçla bir bütün olamadı. Hani o konuda bu hafta sonu Sergio Perez Verstappen'e göre çok daha iyi konumdaydı. Sergio Perez Leclerc'e tek rakip isim konumundaydı. Yaptığı son hata ise çok garip ama Monaco'da işte o maksimum limitin üstüne çıkma konusunda risk ödül durumu olduğu için normal karşılayabiliriz. Ayrıca yapmış olduğu kaza nedeniyle grid cezası almayacak. Çünkü altıncı vites kutusunda olduğu için zaten altı yarışta bir değişim hakkına sahip oluyor takımlar. O konuda bir sıkıntı yok. Red Bull aracı genel anlamda yüksek hızlı virajlarda ve düzlüklerde üstün olan bir araç. O nedenle Monaco'da geride olmasını bekliyorduk ve nitekim de öyle oldu. Genel anlamda farkın sıfır nokta iki saniye sıfır nokta üç saniye civarında olduğunu söyleyebiliriz. Carlos Sainz'in Sergio Perez'e vermiş olduğu tepki de çok garip. Hani o noktada birden önüne çıkınca frenleri asıldı ve aracın arkası kopmuş oldu. O noktada aynı Bakü iki bin yirmi bir sıralama seansında olduğu gibi bir kaza görüyoruz. O hafta sonunda da Tsunoda'ya karşı böyle bir tepki vermişti Carlos. Evet, Red Bull ve Ferrari tarafını bırakarak sıradaki Lando Norris'e geçiyoruz. beşinci sırada harika bir iş çıkarttı. Hafta sonu başından bu yana gayet iyi konumda olduğunu görüyorduk. Araç da yeterince hızlıydı. Önceki videoda ve yayında, Twitch yayınında bunu konuşmuştuk. McLaren'in aracı yeterince güncellemelere karşı optimize edemediğini düşündüğümü söylemiştim. Ve nitekim bunu doğrular nitelikte bir sıralama seansı görüyoruz. Aracın hızı gayet iyi ve performansının iyi olduğunu görüyoruz. Tabi bir de Lando Norris'in harika performansı var. O konuda yadırgayamayız Lando'yu. Takım arkadaşı Ricciardo konusunda genel anlamda hep biraz daha bekleyelim tarzında bir yaklaşıma sahiptim ama Ricciardo adına işler iyi gitmiyor. Yani takım tarafında yapılan açıklamalar, Zak Brown'un yaptığı açıklamalar pek iyi değil Ricciardo adına. Hani bir an önce bir performans görmek zorundayız Ricciardo tarafında, yoksa garip bir sezon sonuna doğru gidiyoruz. Hani artık yavaş yavaş kredisi dolmaya başladı. Hatta doldu diyebiliriz. Yaptığı kaza tarafında takımın da hatası var tabii ki. Neden var derseniz o noktada biraz ekstra bir ayar denemişler ama aynı ayarı Lando Norris de denemiş olabilir. Bu noktada biraz farklı bir durum söz konusu. altıncı sıraya geliyoruz ve Mercedes pilotu George Russell, Lewis Hamilton'la beraber genel anlamda sürüş hissiyatından memnun değildi. Dalgalanma sorunu geri geldi. Bunun en büyük sebebi yere basma gücünün artması. Burada maksimum seviyede yere basma gücü olduğu için araç tekrar dalgalanma sorunu yaşamaya başladı. Hani bunu İspanya'da biraz olsun çözmüşlerdi ama yine tekrar ortaya çıktığını görüyoruz. Russell'ın performansı da aracın hani kırmızı bayrağı vesaire düşünürsek beşincilik belki gelebilirdi ama Lando'nun da gelişeceğini düşünüyorum. Maksimum altıncı sıra gibi.
Lewis Hamilton da yedinci sıraya çıkabilirdi. Onu da düşünelim. Fernando Alonso Alpine'le beraber oldukça iyi bir forma sahip. Alpine genel anlamda tek tur hızında iyi olup yarışta dökülüyordu. Önceki yarışta bu değişti. Bu hafta sonu ise eğer ki yarışta öyle devasa bir olay yaşanmazsa yedinci sırayı hatta ilerisine doğru gidebileceğini düşünüyorum. Son anda yaptığı kaza da ilk sektör sonunda Alonso'ya seansın sonunu getirmişti. Takım arkadaşı Ocon ise Alonso seviyesinde değildi genel anlamda. Ve geliyoruz dokuzuncu sıradaki Sebastian Vettel'e. Hani tek kelimeyle aracı sırtlıyor şu anda. İkinci sektördeki derecesi ve üçüncü sektörde almış olduğu riskler sayesinde Q üç seansına kalabildi. Takım arkadaşına göre zaten çok daha iyi konumda, o ayrı bir konu ama aracı resmen sırtlıyor şu anda. Hani şu performansını gördükçe üzülmemek elde değil. Daha iyi bir araçla, daha iyi bir takımda neler olabileceğini sürekli olarak düşünüyoruz şu performans sonrasında. Yarın yarışta yine iyi bir sonuç almasını umuyorum. Monaco'da ilk beş dışında finişi yok. Yani Monaco'daki en iyi pilot konumunda finish ortalaması konusunda. İki galibiyeti de var. Hani bakalım yarın göreceğiz ama Vettel'in harcandığı ortada. Aston Martin'in de Kanada ile beraber ileriye doğru bir adım atmasını umuyorum aracı anlamalarıyla beraber. on birinci sırada Tsunoda ve takım arkadaşı Pierre Gasly. Pierre Gasly aslında hafta sonu başından bu yana yavaş virajlardaki en iyi pilot konumundaydı. Ama Q birdeki yaşanan kırmızı bayrak sorunu sonrasında biraz şanssız oldu ve elenmek zorunda kaldı Pierre Gasly. Tsunoda'yı da Q iki seansında elenirken görmüş olduk AlphaTauri tarafında. Hani performanslarına baktığımızda antrenman seansına göre biraz daha ileride olacaklarını düşünüyordum ama öyle bir durum yaşanmadı. En büyük sürpriz ise bence Alfa Romeo on ikinci sıradaki Valtteri Bottas. Şimdi İspanya'daki derecelere vesaire baktığımızda Bottas ve Alfa Romeo ikilisinin çok daha ileride olacağını düşünüyorduk. Ama genel anlamda ilk antrenman seansındaki sorunlar, sonrasında aracın performansındaki eksiklikler vesaire düşünüldüğünde Alfa Romeo hiçbir zaman ilk on aracı gibi görünmedi ve Bottas seansı on ikinci sırada noktaladı. Zhou ise yirminci sırada. on üçüncü sırada Kevin Magnussen. Haas'lar belirli bir seviyede hızlı gibi görünse de pist hızlandıkça diğerlerinin seviyesine çıkamadılar. Hani diğerleri hızlanırken Haas olduğu yerde kaldı ve bu nedenle çok bir gelişim göremedik. Mick Schumacher'in de on beşinci sırada kalması pek iyi değil bana kalırsa. Kevin Magnussen'i yense fena olmazdı Monaco'da. Ricciardo'dan az önce bahsettik. Albon Williams'ı sırtlayarak devam ediyor. Aracın maksimum seviyesi bu zaten. Latifi'yi de domine etmeye devam ediyor kendisi. Latifi de sene sonunda büyük olasılıkla takımdan gidecek. Stroll'ü görüyoruz. Stroll kırmızı bayrak nedeniyle Q bir seansında elenmiş olsa da Q üçe kalabilecek bir hızı olduğunu sanmıyorum. O da Q birde havlu atmış oldu. Şanssızlık nedeniyle son virajda önüne araç çıkmış bildiğim kadarıyla.
Evet, bu şekilde Monaco Grand Prix'sindeki sıralama turları değerlendirmesi videosunun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Elimden geldiğince tüm olaylara değinmeye çalıştım. Yarın yarışta yağmur ihtimali var. Hani o konuda güzel bir yarış izleyebiliriz umarım. Sıralama turlarındaki tablo oldukça güzeldi. Monaco'daki o Monaco'nun aurası, atmosferi ve risk ödül çabası gerçekten bir başka. Monaco'suz bir F bir düşünemiyorum açıkçası. Evet, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Videoya da beğeni atarsanız sevinirim. Aynı zamanda yorumlar tarafında yarış beklentinizi ve podyum beklentinizi bekliyorum. Beni Twitter, Twitch ve Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuz da mevcut. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.